Böceklerden ve sineklerden kurtulmanın 10 yolu. Böceklerin ve sineklerin olmadığı bir ev mi istiyorsunuz? Tabii aynı zamanda o berbat böcek ilaçlarını da kullanmak istemiyorsunuz, değil mi? Kimyasal böcek ilaçları haliyle oldukça zehirlidirler ve sadece böceklere değil size ve ailenize de zarar verebilirler. Bu videoda böcek ve sineklerden kurtulmanın kimyasallar kadar etkili fakat çok daha zararsız yöntemlerini öğreneceksiniz. Öncelikle böcek ilaçlarının sağlığa ciddi zararları olduğunu unutmayın. Yakın zamanda Toronto'da birkaç üniversitenin ortaklaşa yürüttüğü çalışmalar bu kimyasallarla çeşitli sağlık sorunları arasında bir ilişki olabileceğini ortaya çıkarmıştır. İnsanların evlerinde ve bahçelerinde maruz kaldığı bu ilaçlar kanser, üreme problemleri, sinir sistemi hastalıkları, Parkinson hastalığı, lenfoma, astım ve daha birçok ciddi sağlık sorunu ve ölümcül hastalığa yol açabilir. İşte bu yüzden tüm bu kimyasal maddelerin doğal alternatifini bulmak çok önemlidir. 10 numara Hamam böcekleri. Hamam böcekleri genellikle su ve yiyeceklere gelir. Haliyle ortada yiyecek ve su bırakmazsanız onları görme ihtimaliniz çok düşüktür. Bu nedenle yiyecek ve içecek kaplarının ağzını asla açık bırakmayın ve yemek artıklarından kurtulun. Eğer bu sorununuzu çözmediyse tuzak kurun. Boş bir pet şişenin üst kısmını huni şeklinde kesin. Elde ettiğiniz huniyi ters çevirip alt kısmına yerleştirin. Etrafını bantlayın. İçine biraz su koyup hamam böceklerinin çıktığı yere bırakın. Hamam böcekleri kolayca şişeye girebilecek ancak dışarı çıkamayacaklar. Bu yöntemin zayıf noktası ise tek tek böcekleri etkisiz hale getirmede işe yaraması fakat yuvalar üzerinde etkisi olmaması. 9 numara Meyve sinekleri. Bu sinir bozucu meyve sinekleri evinizde çok kısa sürede ortaya çıkabilirler. Tek ihtiyaçları olan olgun meyve ve sebze kabuğu kokusudur. Kokuyu alır almaz siz ona kadar saymadan mutfağınızda belirirler. O kadar küçüktürler ki pencere tellerinden hatta kapı ve pencerelerdeki çatlaklardan bile süzülebilirler. İçeri girer girmez çoğalmaya başlarlar ve bu da kıyametin başlangıcı demektir. İşte tam da bu yüzden onlardan kurtulmak için nasıl tuzak kuracağınızı öğrenmeniz gerek. Cam bir kavanoza yarım bardak elma sirkesi dökün. Herhangi bir olgun ya da çürümüş meyveden birkaç parça kesin ve kavanozun içine koyun. Bir parça kağıttan huni yapın ve bantlayın. Huniyi kavanoza sokarak meyve sineği tuzağı yapın. Tuzağı istila edilmiş alana yerleştirin ve gece boyunca orada bırakın. İçi sinek dolu tuzaktan hemen kurtulun. 8 numara Sivrisinekler. İdris otu ve limon otu yağı en bilindik sivrisinek kovuculardır. İğrenç kan emici sivrisinekleri kendinizden uzak tutmak için uçucu yağ mumu veya koku yayıcı kullanın. Eğer uçucu yağ içeren mum bulamazsanız evde kendiniz de yapabilirsiniz. Örneğin İdris otu yağından mumu şu şekilde yapabilirsiniz. Uygun bir kavanoz bulun ve sıcak tutkalla dayanıklı bir bant kullanarak kavanozun dibine bir parça ip yapıştırın.
Daha sonra kavanozu mümkün olduğunca düşük sıcaklıktaki fırına yerleştirin. Kavanozu önceden ısıtırsanız içine koyacağınız bal mumu o kadar pürüzsüz donacaktır. Bal mumunu sıvı, açık renk ve zeytinyağına benzer kıvama gelene kadar eritin. Sonra içine 3 damla idris otu yağı damlatın. Erittiğiniz bal mumunu hazırladığınız kavanoza dökün. Bir kalem ya da çubuk yardımıyla ipin ortada kalmasını sağlayın. Mum katılaşana kadar bekleyin ve ipi biraz kısaltıp yakın. İşte sinek savarınız hazır. 7 numara Sinekler. Bilmeniz gereken en önemli şey sineklerin lavantadan nefret ettiğidir. Bir sünger veya küçük bir bez parçasını saf lavanta yağı ile ıslatın. Süngeri küçük bir kavanoza yerleştirin ve ağzı açık şekilde evin herhangi bir yerine koyun. Sinekler sizden nefret edecek ama zaten istediğiniz de bu değil mi? Ya da küçük bir sprey şişesine su ile karışık 30 damla lavanta yağını karıştırıp lavanta spreyi de yapabilirsiniz. Ama saf yağın cildinize temas etmemesine özen gösterin. Pencere pervazlarında, saksıda, fesleğen ya da diğer keskin kokulu otları yetiştirmek de seçenekler arasındadır. Ya da herhangi bir aksardan temin edebileceğiniz keskin kokulu kafuru da kullanabilirsiniz. Kafuru ısıtıldığında çok daha etkilidir. Taze portakal kabuğu da bu sineklerden kurtulmanın bir diğer etkili ve hesaplı yöntemidir. Pencere pervazı ve kapıların yanı gibi evinizdeki tüm stratejik bölgelere koymanız yeterli olacaktır. 6 numara Karıncalar. Karıncalar özellikle yaz mevsiminde çok aktiftirler. Zor zamanları için yiyecek toplayıp depolarlar. Ancak bunu bilmek mutfağınızda sürü halinde dolaşan canlılardan rahatsız olmanızı engellemez. Karıncalara evinizin yiyecek bulmak için doğru yer olmadığını göstermek için bir çay kaşığı izopropil alkol, bir çay kaşığı bulaşık deterjanıyla bir bardak suyu küçük bir sprey şişesinde karıştırın. Köpürene kadar çalkalayın ve karınca yollarının bulunduğu alana sıkın. Alkol sayesinde karıncalar evinizden uzak duracaktır. 5 numara Marangoz arıları. Marangoz arıları polen taşıyan arılar olarak yabani bitkiler için çok önemlidir. Eğer evinizin çevresinde arı yuvası varsa bu hayvanları öldürmeden evinizden uzaklaştırma işini severek yapacak bir arı yetiştiricisiyle görüşün. Eğer böyle bir imkanınız yoksa istila ettikleri alana narenciye yağı spreyi sıkın. Bunu yapmak içinse greyfurt, limon, mandalina, yeşil limon ya da portakal gibi meyvelerin kabuklarını suya atın ve 10-15 dakika kaynatın. Suyu sprey şişesine boşaltın ve marangoz arıların yuvalarına sıkın. Tıpkı diğer böcekler gibi marangoz arıları da narenciye yağından hoşlanmazlar. 4 numara Eşek arıları. Böceklerden kurtulmanın en kolay yolu önlem almaktır. Eşek arıları bölgelerine çok bağlıdır. Bu yüzden evinizin etrafına sahte dekoratif eşek arısı kovanları asmak problemi daha başlamadan çözecektir. Eğer evinizin etrafında bir yerlere yuva kurmuşlarsa eşek arılarından kurtulmak için 2 yemek kaşığı bulaşık deterjanını suyla karıştırıp sprey şişesine koyun ve doğrudan yuvalarına sıkın. Uzmanlar bunun eşek arılarını hemen öldürdüğünü söylüyor. Eşek arılarıyla mücadele ederken son derece dikkatli olun. Size yaklaşırlarsa hareket etmeyin. Ellerinizi sağa sola sallamayın ve mutlaka kaçmanız gerekiyorsa da dümdüz bir çizgide kaçın. Öncelikle yüzünüzü ve başınızı koruyun. Suyun içine falan saklanmayın. Eşek arıları siz tekrar çıkana kadar bekleyecektir.
3 numara Örümcekler. Görünüşe bakılırsa örümcekler çay ağacı yağının kokusundan nefret ediyor. Yarım bardak su, yarım bardak elma sirkesiyle birkaç damla çay ağacı yağını karıştırın. Karışımı evinizin her köşesine ve gardıroplarınızın içine sıkın. Dahası örümcekler portakal kabuğu, nane yağı, zerdeçal, okaliptüs, tarçın ve soğan kokusundan nefret ederler. 2 numara Tahta kurusu. Tahta kurularından kurtulmak için 10 damla okaliptüs yağını bir bardak suya ekleyip iyice karıştırın ve bu karışımı sprey şişesine boşaltın. Tahta kurularını korkutup kaçırmak için bu karışımı çarşaflarınıza ve nevresimlerinize sıkın. Sık sık seyahat eden biriyseniz çantanızda okaliptüs yağı bulundurmak iyi bir fikir olabilir. Her ihtimale karşı bir mendile birkaç damla bu yağdan damlatıp otel odanızdaki çarşafları silin. 1 numara Pis kokulu yeşil böcekler. Pis kokulu yeşil böceklerden kurtulmanın en kolay ve güvenli yolu sarımsak spreyi kullanmaktır. Bu böcekleri evinizden uzak tutmak için 2 bardak suya 4 çay kaşığı sarımsak tozu ekleyin ve iyice karıştırıp camlarınızın çevresindeki alanlara ve bitkilere sıkın. Böcekleri ve sinekleri evinizden uzak tutmak için kendi özel yöntemleriniz var mı? Yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Hayata olumlu bakanların arasına katılmak için